Günaydın, merhabalar, merhabalar. Evet, Ay transitte Oğlak burcunda seyrine böyle devam ederken gün içerisinde kendinizi sıkışmış hissettiğiniz haller. Ee, ondan sonracıma ciddi <laughs> olmanız gereken durumlar, aileyle ilgili konular. Ee, ondan sonra bunlar ifadelerle birlikte sizi birazcık yorabilir. Konular birdenbire büyüyebilir. Ee, bu nedenle de gün içerisinde birazcık böyle deniz kenarına gitmek, eğer böyle bir imkanınız varsa, e, önerilerimiz arasında bulunmaktadır. Bunu söyleyeyim. Ya da böyle su sesi meditasyonları dinlemek önemli. Tarot kartımız da zaten buna benzer bir durum gösteriyor. Hareket enerjisi yüksek bir kart ve tercihler yapılıp artık önünüze bakılması gereken bir süreci de bize veriyor. Duyguların bu sıkıştırılmış haliyle birleştirdiğimizde karar vermeye sizi iten haller olabilir. Lütfen hani dengeli olmakta ve mantıklı mantıkla duyguyu birleştirerek o dengeyi yakalamakta fayda görüyorum. Günün enerjisi aslında hani çok ıı, rahatsız edici olmasa da her kişinin haritasında farklı etki ediyor. Ama biz genel yorum yapıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz ki e, inşallah kolaylıkla geçen güzel bir süreciniz olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.